Toplumlar kendi yönettikleri tarzda ve yönetim sayesinde Allah tarafından muamele edilir. Allah bir toplumdan intikam almak istese onun formülü belli diyor Allah. Bir toplumdan ben intikam almaya karar verdiysem diyor, o toplumun diyor yöneticileri iktidarını değiştiririm diyor. Zalim yöneticileri yani müşrikleri diyor başa getiririm diyor. Ve o toplum artık helak olmak için diyor düğmeye basılmıştır, yani faturayı o zaman keserim diyor. Ve yeniden başka bir toplum onların yerine meydana getiririm. Çünkü bunu tarihte çok yaptım diyor. Bir toplumu helak edip tekrardan onun yerine başka bir topluluk getiririm diyor. Buna Kur'an-ı Kerim ara kıyamet diyor. Ara kıyametler Kur'an-ı Kerim'e göre her 50 bin yılda diyor meydana gelir diyor. Bütün insanlık yani aslında hemen hemen yok olma noktasına gelip tekrardan başka bir toplum, başka ilk Ademler yaratıp tekrardan yeniden bir düzene geçmektedir. Kur'an-ı Kerim'in ifadesi budur.